Yani hem evle hem de bebekle ilgilenebilecek bir yardımcı lazım bize.
Babysitter. Evet.
Evet. Ee, kendinden biraz bahset bakalım.
Kendimi övmek gibi olacak ama değil. Realite. Dobra, zeki, çevik, namuslu, çalışkan ve presentable bir kişiyim.
Hı. İşin iyi midir, temizlik filan?
Şok geçirirsin.
Ha, iyi. Karadenizlisin galiba.
Yok, Diyarbakırlıyım.
Gerçekten.
Sence?
<laughs> Tabii şiveden anlaşılıyor da hani muhabbet olsun diyerekten.
Muhabbet iyidir. Muhabbete karşı değilim. Ama iş biterse sonra muhabbet edilir. Olay maddiyat yönünü profesyonelce konuşmadan muhabbet sürecine start vermem.
Ha.
Ayda yedi yüz. Pazarlık payı yok, sezon sonu fiyatı.
Aa, iyi. Ee, Tamam, tamam. Ma madem öyle kırmayalım seni. <laughs> Evet. Evimize hoş geldin Asiye.
Sen de benim dünyama hoş geldin. Gülistan.
En pahalı resmi biz alalım ki ezilsinler.
Sayın Kocabaş, şirkete ait alet çantasını bıraktım. Toparlandım gidiyorum. Yok. Gülistan Çakırlar kovdu, o defter kapandı. Hadi eyvallah.
Şşş, bak bakayım. Ben buradan Tophane'ye nasıl gideceğim?
Niye edeceksin?
Karadenizli misin?
Ee?
Belli.
Sen?
Ben yukarı Normandiya.
Şimdi tarifi uzundur. E senle yürüyeyim bir de Tophane'ye kadar madem.
Hu, dayıoğlu nasılsın? Özledim.
Ben dayı oğlu değilim.
La, o zaman nedir bu samimiyet?
Ruh yaşım. Garanti.
Gülistan, reisi sen mi kovdun?
Ha. Bazı terbiyesizliklerini gördüm, e, kovdum, evet.
Deli misin yahu? Batarız be! En berbat senaryo. Selahattin var, reis yok.
Ne özür dileyeceğim reisten ya?
E, baban dedi. Bir de gidin akşam resmi değiştirin dedi.
Ya benim derdim başımı aşmış ha.
Ya yarım saattir özür diliyorum reis. Bir anlık bir patlamaydı. Lütfen şirkete geri dön.
Yok, prensip insanıyım, dönmem.
Yani daha ne diyeyim bilmiyorum ki.
Ya o kadar hatırınız var. E başlarız pazartesi.
Gerçekten mi?
Reis budur ya. Kalender çocuktur.
Allah razı olsun.
Beni babası gibi sever reis ya.
Gerçekten babama çok mahcup oluyorum. Sağ ol.
Ya canım evladım.
Ne yaptın?
Halı, cam, kapı, yer. Ha bu nedir?
Kuymak peyniri.
Ne olacak bu?
Kuymak yapılacak, eritmek suretiyle. Bilmiyor musun kuymak peynirini?
Yok, benim nüfus davli ne bileceğim Trabzon kuymak peynirini. La biri mi istedin, ne diye çat kapı peynir getirdin diyorum.
Ben sürekli buraya gelir giderim. Bir şey getiririm, bir şey götürürüm. O sana problemi değil. Bana bir yerde evin oğlu tarzında baktıklarında. Ee, ne yaptın? Alıştın mı hane halkına?
Alıştım, alıştım da bir şeye hiç alışamadım.
Lütfen paylaş.
Ha bu Cihangir'deki görünmez işsizlik nedir ya? Herkes olmuş ağzı gündüz vakti kafelerde ne oldu duygularını öyle mi hissettin, böyle mi hissettin? Ya bir işini bitir önce sonra ne hissedeceksen hisset. La muhabbetin de yeri var, zamanı var. Misafirin ortasında muhabbet açıp randımanı düşünen kişilerden hiç haz etmem.
Aa, merhaba ya.
Hayırdır, evleneyim misin?
Kim dedi? Nereden çıktı? Ben direkt komple bekarım ya.
E ne diye damat kılığına girdin?
Ha bu. Ben genelde akşamları böyle frapan. Ne oldu? Beğenmedin mi?
E öyle de olmasaydı böyle de olacağı yoktu.
Ne? O ne demek?
Muhabbete joker diyebiliriz. Nereye koysan uyan bir laf. Patenti de bana ait.
Manası ne ki?
Yorum yok, kader, kısmet, hayırlısı gibi her cümlede gideri olan bir şey.
He. İyi, ne yaptınız? Nasıldı piknik?
E öyle de olmasaydı böyle de olacağı yoktu.
İstediğim perküsyon sesini alabildim mi?
Efendim?
Ha bu fayanslardan diyorum. Arzu ettiğin bastonunu yakaladıysan tempoyu ver, ben mikserle melodiyi çalacağım.
Ey Allah'ım yarabbim. Çok değişik şakalarım var senin.
La hemşerim, on dakikadır sen tam olarak burada ne yaparsın?
Görevimi, rutin kontrol, elektrik su tesisatı çalışayım, arıza var mı ona bakarım.
Eh, Allah razı olsun. Demek sen olmasan ben basacağım elektrik düğmesine, ışık yanmayacak, anlamayacağım bozuk olduğunu, karanlıkta soğan doğrayacağım he? Ya da açacağım musluğu, suyun akmadığını fark etmeden havayla sebze meyve yıkayacağım. La iyi ki geldin, yoksa ne tehlikeli hareketler içine gireceğim ben.
Hemşerim, ben farkında olmadan vücut dilimde bir muhabbet mi açtım? Çünkü ağzımdan bir soru çıkmadı. Sessiz sedasız şurada işimi yapayım. Sen karşıma geçmiş bir sayfa tiradaysın bana ya. Kusura bakma. Mesai saatinde keyik muhabbetini hiç sevmem. Yatık bulmayarım onu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.